Onlar seni hiç görmediler. Sana hiç dokunmadılar. Sadece anlamını bildikleri bir kelimenin muhteşem gününü kutluyorlar. Ve kutlamaya devam edecekler. Onlar senin elini hiç tutmadılar. Ama sen 99 yıl önce bugün onların elini sımsıkı tuttun. Ve bu çocuklar da senin elini bırakmaya hiç niyetli değiller. Biz seni görmesek de, sana dokunmasak da, fikirlerin ilelebet bizimle yaşayacak. Bu güzel cumhuriyeti bize armağan ettiğin için sana minnettarız. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Elbet bir gün aynı ufukta buluşmak üzere. Saygılarımla.